Sosyal medyada bir süredir bir video hakkında bazı tartışmalar dönüyor. Bahsettiğim video Mustafa'nın yayınladığı oyunlarda ikinci şahıs bakış açısı nedir başlıklı video. Ve yapılan tartışmalar daha çok bu videonun Nick Robinson'ın dört yıl önce yayınladığı bir başka videoya benzemesi üzerine. Ama biz bu tartışmaları bir kenara bırakalım, videonun içeriğini konuşalım. Çünkü önemli olan şey aslında bu ve bence güzel de bir tartışma konusu var ortada. Nick Robinson'ın videosu YouTube'da en çok izlenen editoryal oyun içeriklerinden biri. otuz milyonun üzerinde izleyiciye ulaşmış ve şu soruya bir cevap vermeye çalışıyor. Birinci şahıs kamera açısı var, üçüncü şahıs kamera açısı var. Peki ikinci şahıs kamerası aşağı yukarı nasıl görünürdü? Bence çok güzel ve ilgi çekici bir konu. Bu yüzden üzerine birazcık düşündüm. Robinson videosunda Driver San Francisco örneği üzerinden giderek bu soruya bir açıklık getirmeye çalışmış. Bilmeyenler için bahsedilen bölümde ana karakteri yönetmiyoruz. Ana karakteri takip eden bir polisi yönetiyoruz. Daha doğrusu yönettiğimizi sanıyoruz. Çünkü bölüm başladığında işler değişiyor. Arabayı gazladığınızda aslında yönettiğinizi sandığınız arabayı değil, takip ettiğiniz arabayı yönettiğinizi fark ediyorsunuz. Yani ileriye bastığınızda turuncu araba ileri gidiyor. Turuncu araba sizin bastığınız tuşlara göre hareket ederken takip eden polis arabası da yapay zeka tarafından kontrol ediliyor. Yani oyunda bir arabayı yönetiyor gibi görünürken aynı zamanda bir başka arabayı takip ediyorsunuz ve onu yönetiyorsunuz. Robinson Driver San Francisco'daki bu bölümün oyunlarda ikinci şahıs bakış açısı denen şeye en yakın bölüm olduğunu söylüyor. Ama maalesef bu yanlış bir çıkarım ve ikinci şahıs bakış açısı aslında böyle bir şey değil. Bunun neden yanlış olduğuna gelmeden önce tüm kurgusal anlatılarda birinci, ikinci ve üçüncü şahısların tam olarak ne ifade ettiğinden biraz bahsetmem lazım. Şahıslar bildiğim kadarıyla bütün dillerde ben, sen, o gibi zamirlerle ifade ediliyor. Ben birinci tekil şahıs zamiriyken sen ikinci tekil şahıs, o ise üçüncü tekil şahıs oluyor. Yani ikinci tekil şahıs dediğimizde neyi anlıyoruz? Türkçe'de sen, İngilizce'de you, Almanca'da du vesaire vesaire. Şimdi dönelim kurgusal anlatının en yaygın örneklerinden birine gidelim ve kitaplara bakalım. Şimdi bir kitap okuduğunu düşün. Bu kitapta gördüğün cümleler şuraya yürüdüm, buraya oturdum gibi öznesi ben olan cümlelerse bu kitap birinci şahıs anlatıcı diliyle yazılmıştır. Eğer okuduğun kitap şuraya yürüdü, buraya oturdu gibi cümlelerle yazılmışsa burada üçüncü şahıs anlatısını görürüz. Peki ikinci şahıs anlatıcı sana bir şeyler anlatıyor olsaydı bu kulağa nasıl gelirdi? Tam olarak bu video gibi gelirdi. Mesela ne diyorum? Bir kitap okuduğunu düşün. O kitaptaki cümlelere bak. Ben burada ikinci şahıs anlatıcı konumundayım. Bu anlatıcıyı genelde kitaplarda görmeyiz. Nerede görürüz? Bir şeylerin talimatlarında görürüz. Mesela bir mobilya aldınız, onu monte edeceksiniz. Şunu şuraya vidala yazar ya. Ya da işte bir kıyafette otuz derecede yıka, ters çevir yıka gibi şeyler yazar. Bu anlatı dilini burada görürüz daha çok. Ama ikinci şahıs anlatıcıyı gördüğümüz bazı kitaplarda var. Mesela ben lise okurken Şahane Hatalar diye bir kitap serisi bayağı popülerdi. Bu kitapta okur olarak bizzat karakterin gideceği yönü falan biz belirliyorduk. Mesela dar bir koridorda yürüyorsun, karşına bir kapı çıktı. Kapıyı açmak istiyorsan ellinci sayfaya git falan gibi bir anlatı tercih ediliyordu. Veya masada oynanan rol yapma oyunlarında, F R P oyunlarında Dungeon Master'lar ikinci şahıs anlatıcı konumundadır. Sana der ki puslu bir ormanda yürüyorsun, bir yerde hayvan sesleri duydun, bakmaya gidecek misin, gitmeyecek misin? Burada Dungeon Master ikinci şahıs anlatıcı konumuna indirir kendini. Özetlemek gerekirse yazılı ve sözlü anlatıda birinci şahıs hikayeyi yaşayan karakteri ifade ederken üçüncü şahıs dışarıdan gözlemleyen birini ifade eder. İkinci şahıssa okuru, yani kitabı okuyan kişiyi ifade eder. Filmlerde de keza ikinci şahıs filmi izleyen kişidir, izleyicidir. Peki oyunlarda bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi oyunlarda üçüncü şahıs kamerası dediğimiz şeydeki şahıs aslında olmayan biri, yani farazi bir kişi. Nasıl yani diyorsan, birinci şahıs kamerasında oyunu karakterin gözünden deneyimleriz. O neyi görüyorsa biz de onu görürüz. Üçüncü şahıs kamerasında karakteri gözlemleyen farazi olmayan bir şahsın gözünden oyunu gözlemleriz. Kamera bu şekilde olabilir, bu şekilde olabilir, bunlar değişebilir. Şimdi ikinci şahsa dönelim. İkinci şahıs kimdi? İşte romanlarda okuyucu, filmlerde izleyici, oyunlarda da oyunu oynayan kişi, yani sizsiniz. Yani siz bir oyunu oynarken zaten anlatıdaki ikinci şahıs siz oluyorsunuz. Dolayısıyla ikinci şahıs kamerası neye benzer tahmin edebiliyor musunuz? Aşağı yukarı şöyle bir şeye benzer. Ya arkadaşlar, oyunlarda ikinci şahıs kamerası denen şeyin olması mümkün değil. Aslında mümkün de bu tercih edilebilir bir şey değil. O zaman Robinson'ın verdiği örnekteki bu Driver'daki kamera tam olarak ne oluyor? Bu da bir üçüncü şahıs kamerası aslında. Ama ne demiştim? Üçüncü şahıs kamerasında aslında olmayan bir kişinin gözünden takip ediyoruz karakteri. Yani Max Payne'in arkasında biri yok ki biz onu üçüncü şahıs diyelim. O farazi bir kişi, olmayan bir kişi. Biz de Max Payne'i arkasındaki o olmayan kişinin gözünden takip ediyoruz mesela burada. Driver'da yapılan şey bu kişinin farazi bir kişi olmaktan çıkarılıp gerçek bir kişiye dönüştürülmesi oyun içerisinde. Yani aslında orada olmayan metafizik bir şahıs yerine gerçek bir N P C'nin gözünden olayları takip ediyor olmamız bunu bir üçüncü şahıs kamerası olmaktan çıkarmıyor. Oturması için şu ekranda gördüğünüz şahısları sıralayalım. Birinci şahıs öndeki arabayı kullanan kişi. Eğer onun gözünden bir şeyleri izliyor olsaydık birinci şahıs kamerasından oynuyor olurduk. İkinci şahıs oyunu oynayan kişi, yani şu anda ekranda gördüğünüz benim mesela. Dolayısıyla burada gördüğümüz bakış açısı ana karakteri takip eden üçüncü bir şahsın bakış açısı olduğu için bu bir üçüncü şahıs bakış açısıdır. Tekrar ediyorum, görsel anlatıda ikinci şahıs bakış açısını kullanmak mümkün değildir. Daha doğrusu bu tercih edilebilir bir şey değildir. Ama eğer bir gün beynimize bir çip takarlarsa, mesela ekranda ben kendimi görüyorken şu anda bir anlatıcı bana şu anda ekrana bakıyorsun, şu anda kafanı sola çevirdin gibi şeyler söylüyorsa ve bu oyunlaştırılmış bir şeyse bu ikinci şahıs bakış açısıyla oynadığımız bir oyun olabilir ama şu anda böyle bir oyun yok. Dolayısıyla da ikinci şahıs kamera açısı diye bir şey yok arkadaşlar. Ama ne olabilir? Oyunlarda ikinci şahıs anlatıcı tercih edilebilir. Bu özellikle geçmişte çok daha sık gördüğümüz bir şeydi. Mesela text tabanlı D O S oyunlarında genellikle ikinci şahıs bakış açısıyla Bir anlatıcı bize bir şeyleri anlatır ve biz hikayeyi oyuncu olarak aldığımız kararlarla ilerletiriz. Eskilerin ünlü oyunlarından Oregon Trail'de de şuraya gidiyorsun, karşına şu çıktı gibi cümlelerle anlatım gerçekleşir. Günümüzde de Detroit Become Human'ın menüsündeki kadının bizimle konuşuyor olması mesela ikinci şahıs anlatıcı örneği olarak sayılabilir. Çünkü oyunlarda da anlatıcılar yazılı veya sözlü şekilde bir şeyleri anlatırlar. Bu da kitaplar gibi tıpkı mümkün olan bir şeydir. Jack Robinson çok benzer bir örnekten bahsediyor aslında videosunda ama sonradan bunu gözden kaçırıyor. The Orion'da yayınlanan bir Wolfenstein skeci var. Burada oyuna girerken first person ve second person modları görünüyor. Second person moduna giriyorlar ve karşılarına bir tane adam çıkıyor. Adam da başlıyor anlatmaya, şöyle yayılmış. Diyor ki dar bir koridorda yürüyorsun, karşına bir yaratık çıktı falan, böyle bir şeyler anlatıyor işte. İşte ikinci şahıs bakış açısı tam olarak böyle bir şey olurdu. Ve bu yüzden de kamera olarak oyunlarda bulunması mümkün değildir. Daha doğrusu mümkündür ama tercih edilmez. Vallahi arkadaşlar açık konuşayım. Daha önceden oyun haberleri, oyun önerileri, oyun incelemeleri falan yaptım ama ben böyle oyunlar üzerinde konuşmaktan aslında daha çok hoşlanıyorum. İlk defa da böyle bir video yaptım. Eğer bu tarz videolardan hoşlanıyorsanız videoyu beğenmeyi veya işte yorum yapmayı, bunu belirtmeyi falan lütfen ihmal etmeyin. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.